Elif şunlara bak. Kokina çiçeği. Geçen sene almıştım da.
Sema.
Camın kenarına koymuştum. Hiç durmadı güzel.
Benim canım veriyor. Sevgi, dereotu maydanoz. Ne kadar dereotu maydanoz? Dereotu yirmi beş, maydanoz yirmi.
Kokina çiçekleri ne kadar güzel değil mi? Bak burada da var.
Bunlar kiren galiba.
Ha, kiren. Sen benimkisinden ver.
Yok elli. Çok güzel. Bak. Gayet sizden yap. Hepsi su gibi satılsın. Allah. Şu kadının şeyi de ıspanağı da güzel.
Bana oradan bakarız.
Bunlar kapıya gitmez. Ay sen yanlış mı bak?
Ne güzel baksana şuraya, her yer yeşillik Elif değil mi? Taze taze.
Ben yüz lira. Ben sattım dört kilo. Ne yapalım? Bir kilo mu alalım, yarım mı?
Yarım al.
Yarım, yarım yeter size. Ne yalan ki? Ben ben yarım istiyorum. Şuraya koyayım değil mi? Yarım mı? Yarım yetiyor. Yemeğe ver ya lan. Ne diyor şey?
Karnabahar yetmiş lira. Şu an sakin pazar. Birazdan kalabalıklaşır.
Ne kadar karnabahar? Bu kadar yeter mi?
Yeter.
Daha mı büyük alalım?
Yeter yeter.
Ya da daha büyük alalım mı?
Yeter gibi o ama. Küçük mü?
Ha? Çok büyüğünde yeter.
Bence yeter o.
Üç kişi yiyor. Tazesi yiyor. Elif bundan alalım mı, istiyor musun? Ha, istediği söyle.
Domates şey var. Büşra'nınki daha iyi gibi. Pırasa. Alalım şuradan. Büşra'nın.
Çekelim. Mantar gelmiş.
Kim?
Mantar.
Bir kilo olacak. Ben bir poşet daha alabilir miyim? Şuradan da limon alalım. İki tane var evde sevdim. Poşet alayım.
İki tane kaldıydı.
Aha, aç. Hah, limon da alalım. Bir daha bir daha gelmeyiz.
Uzun bir süre sonra karşınıza gelebildim arkadaşlar. Bugün annemle birlikte pazar alışverişi yaptık. Hemen onları sizlerle paylaşacağım.
Ve ve ben de gelebildim.
Evet, sen bana yardımcı ol. Hadi onları ver, paylaşayım ben de. Şöyle bir bağ marul aldım arkadaşlar. Bugün pazar o kadar güzeldi ki her şey taptazeydi. Yemyeşil.
Sen izleyebilirsin.
Bu arada kokina çiçekleri çıkmış yılbaşı için.
Bu nerede olmalı?
Geçen sene almıştım biliyorsunuz. Ama e, çok böyle şey olmadı. Uzun süreli kullanamadım o çiçeği arkadaşlar ben. Hemen kurudu. Ama o kadar güzellerdi ki hatta Instagram sayfamda paylaştım onu. Ondan sonra ama taptazeydi her şey, yani çok güzeldi. Bir bağ marul aldık. Getir bakalım Bade da hemen.
Dur bir dakika.
Hemen hemen bir tane ver, hepsini getirsin anneciğim. Hepsini bırak. Şöyle havuç aldım arkadaşlar. Bugün yemekler annemden. Bu arada annemler burada. Bahsetmeyi unuttum sizlere. Kız hepsini taşımasana. Sonra konudan konuya atlıyorum. Şöyle çeri domates aldık. Bunu Elif kahvaltıda çok seviyor. Sonra şöyle limon aldım arkadaşlar. Bir poşet. Bir de sarı elma aldık. Bunu da Bade Su Elif çok seviyor.
Of.
Dur anneciğim, onlar çok ağır. Bırak da. Dur bir dakika. Bade Su'nun evrimi döndürmeyi başardı yine. Şöyle kabak aldım arkadaşlar. Sonra karnabahar aldık. Bunun hem kıymalı yemeği çok güzel oluyor.
Marulu gösterdi mi?
Bir de neydi? Ee, kızartması güzel oluyor.
Marulu gö
Onu gösterdim anneciğim, evet. Biz bunu yumurtası, yumurtayla kızartıyoruz.
Ama bunu göstermemiz gerek.
Ee, limonlu tuzlu yiyoruz. Çok güzel oluyor. Bir de bunun peşamel soslu fırında yemeği çok güzel oluyor.
Dedi mi?
Tavsiye ediyorum. Burada da bir bağ maydanoz, bir bağ dereotu var arkadaşlar.
Öyle. Ee, dün Allah razı olsun yemekler annemden de. Bugün de Allah razı olsun yemekler annemden. Çünkü ben gün içinde okula sürekli gidip geldiğim için anca böyle gün içinde saat üçten sonra yemek yapma şansım oluyor. Annem bugünkü menüde ne yapmış biliyor musunuz? Ezogelin çorbası yapmış. Yanına pırasa pişirmiş. Sonra çocuklar seviyor diye sigara böreği sarmış. Ondan sonra neyimiz vardı? Ee, kara şimşek, yeşil mercimek var. Var da var yani arkadaşlar. Allah bereket versin. Şimdi bunları bir yerlerine yerleştireyim ben. Ee, öyle. Dün değil, ondan önceki gün değil. üç gün oldu video çekmeyeli. Bu aralar böyle üç günde bir, dört günde bir video koyabiliyorum. Böyle de iyi oluyor. Hem de kendime zaman ayırmış oluyorum. Zaten bütün gün evde olduğum için her gün içerik üretme sıkıntım var biliyorsunuz. Yani evde günlük rutin işler. Öyle yani arkadaşlar. Umarım buraya kadar keyifle severek izlersiniz. Bir güzel pazarı çektim. Pazarı sevenler için. Öyle. Yarın o zaman kısmetse görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.
İstiyor mu?